Sevgili dostlar merhaba, herkese hayırlı günler diliyorum. Allah yolculuklarımızı hayırlı ve mübarek eylesin. Çıktığımız yolu hayırlısıyla tamamlamayı, gittiğimiz yerde güzelliklerle buluşabilmeyi, yaptığımız hayırları gittiğimiz yerlerde görebilmeyi, dünyada yaptığımız iyiliklerin karşılığını dünyada aynı zamanda da ahirette görebilmeyi Allah hepimize nasip eylesin inşallah. Sohbet, konuşmak, paylaşmak, geleceğe dair ümitleri yeşertir. Konuşmamak, susmak, sabah akşam derin derin, için için geçmişte yaşanan acıları hatırlayıp onlara göre bugünün tabiriyle pozisyon almak, bugünün düşüncesiyle psikolojik harp yapmak, kötülerin üzerinden defalarca geçseniz yine kötülük çıkar. İyilikleri hayal edeceksiniz, iyiliklere doğru istikamet belirleyeceksiniz. Eğer destinasyon, hedef belirleme yanlışsa, kötüyse, kötülerle ise başınız çok büyük belaya girer. Ama istikamet üzere gitmek, Allah'ın yardımını dilemek ve güzelliklere erişmek niyetinizse o zaman iş başka olur. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın güzel bir hadis-i şerifini sizlerle paylaşmak istiyorum. Anne babaya iyilik ömrü uzatır. Onlara ihsanda bulunmak, iyilikte bulunmak ömrü uzatır. Yalan rızkı daraltır, azaltır. Yalan konuşmak. Üçüncüsü, dua kazayı geri çevirir. Üç tane muhteşem müjde. Anne babaya iyilik zaten Allah emrediyor Kur'an-ı Kerim'de. وَوَصَّيْنَا الْاِنْسَانَ بِوَالِدَيْهِ اِحْسَانًا. Biz insana, anne babaya iyilikte bulunmasını, iyilik üzere davranmasını emrettik diye emrediyor. Dolayısıyla biz bu emirden hareketle Peygamberimizin bu sözüyle aslında emrin neticesinde de ömrün uzayacağına delalet ediyor. Bugün dünyada dünyanın en zenginleri hususuyla ne kadar daha uzun, sağlıklı, sıhhatli yaşayabiliriz? Bunun planlamasını yapıyorlar. Bunun araştırmalarını yapıyorlar bulabilmek için. Buyurun, sırrı vermiş Mevla'nın tebliğcisi, örnek insanı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek lisanından anne babaya iyilik üzere olanlar bunu yaptığı sürece ömrü uzar. Allah anne babamızın hayattayken dualarını alabilmeyi, onların rızasını kazanıp hayatımızı güzelleştirebilmeyi, İnşallah hayırlı uzun bir ömrü yaşamayı hepimize nasip eylesin. Bu güzel müjde. Lütfen hayatta olan anne baba için böyle de, hocam benim anne babam yok, öldüler. Anne babanın hayat prensiplerini, doğru bildiklerini, yaptıklarını ve yapmak istediklerini siz de değerlendirin. Onları yapın, sanki hayattaymışlar gibi onları hürmet etmiş, onlara hizmet etmiş olursunuz. Öyle değil mi? Ardınızdan sizin yaptıklarınızı, güzel şeyleri çocuklarınız, torunlarınız yapsa mutlu mu olursunuz, mutsuz mu olursunuz? Mesela bendeniz babasını kaybetmiş bir kardeşiniz olarak babam din alimiydi, din hizmetkarıydı. İnsanlara hürmeti, insanlara hizmeti çok severdi. Hayatı boyunca da böyleydi. Özellikle fakir, fukara, garip, kuraba, kimsesizler. Bunların hepsi onun özel alanıydı. Onlarla ilgilenmek. Şimdi biz de karınca kararınca eğer bu hizmetlerin önünde, kenarında bir yerlerinde olup bir şeyler yapabiliyorsak, işte bu babamızın, bu atamızın, büyüğümüzün gönlünü hoş etmektir. Onlar dünyada yokken de ardından Fatiha okutmaktır. Bu çerçeveden, bu pencereden bakacak olursanız çok büyük bir yatırım. Allah bu güzelliklerin ardında, hatta önünde olmayı hepimize nasip eylesin. İkinci başlık neydi? Yalan insanın rızkını daraltır. Bakın yalanı o kadar enteresan şekillerde söylüyorlar ki insan. Mesela bir yere gidiyor, oradan yevmiye 1000 lira alıyor. Arkadaşlarını hava atmak için 3000 lira aldım, 5000 lira aldım, bilmem ne kadar aldım. Yani niye yalan söylüyorsun? Niye? Bu yalanı söylediğin an bundan sonraki işlerinin de önünü kapatıyorsun. Rızkını da daraltıyorsun. Yokluğa düşüyorsun. Onun için yalanın Y harfi bile yasak. Yalanın Y harfi bile zararlı. Yapmayın. Allah rızası için yapmayın. Kendiniz için yapmayın. Hem Rabbe bakan tarafıyla hem kulun kendisine bakan tarafıyla çift taraflı, hatta toplum açısından bakarsak çok yönlü zarar. Yapmayın. Yalan rızkı azaltır, rızkı eritir, bitirir. Üçüncü madde neydi? Dua kazayı geri çevirir. Şimdi yola çıktık. Bismillah dedik. Çıkmadan önce Allah'ım hayırlısıyla gitmeyi. İlk önce duayla başladık, gördünüz. Yani insan bunu bilip de nasıl yapmaz? Bile bile lades demek olmaz ki. İnsan bildiği şeyi uygularsa Allah Teala ona o alanla alakalı daha da genişlik verir. Kur'an-ı Kerim'i Mevla bize lütfetti. Okudukça her türlü genişleme oluyor. Maddi manevi bakış, yaşam. Şimdi Mevla sana ses vermiş, kullanmıyorsun. Bilgi vermiş, aktarmıyorsun. Mal vermiş, paylaşmıyorsun.
Ekonomik imkan vermiş, dağıtmıyorsun. Sen bunların hepsini kendini hapsedersen kendini boş kasa durumuna sokarsın. Yani bankada kiralık kasa neyse sen de bunları kasanda tutan, hiçbir şeye yaramayan bir hal içine düşersin ki bu da sana zarar. Vallahi zarar, billahi zarar. Dua ile kazayı geri çevirebileceğimizi müjdeliyor Mevla. Onun için yola çıkarken her zaman dua ederdi. Bir şeye başlamadan önce her zaman dua ederdi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Biz bize yakışanı en güzel şekilde yapalım. Mevla lütfunu bolca ihsan buyuruyor. Evet, edeple gelen lütufla gider. Ne güzel söz değil mi? Sen edepli ol, lütfunu Mevla kendi hazinesinden bak sana nasıl ikram buyuruyor. Allah niyetlerimizin karşılığını en güzel şekilde görmeyi hepimize nasip eylesin. Kıymetli dostlar, hayatın içinde bir sürü imtihanla karşı karşıya kalıyoruz. Zaman zaman iftira, zaman zaman töhmet, zaman zaman hakaret. Bunlar trafiğin içinde de olabiliyor, çalıştığımız kurumda da olabiliyor. Arkadaşlar bir araya gelip sizin hakkınızda konuşup arkanızdan dedikodu yaparak etinizi yiyor. Ve duyuyorsunuz. Duyduğunuz an onlara dua ederseniz Allah size verdiği bütün nimetleri, beden güzelliğini, akıl güzelliğini, iş güzelliğini, maharet zenginliğini daha da artırır. Öteki arkadaşları da çaptan düşürür. Suratları bozulur, kalpleri bozulur, elleri bozulur, işleri bozulur, yapamazlar, edemezler. Herkes parmakla sizi arar. Filanca doktor, filanca usta deyip onlar böyle kapının önünde böyle garip garip bakarlar. Ya biz ondan daha önce bu işleri öğrendik, daha iyi biliyoruz. Herkes ona gidiyor. Niye kardeşim ya? Okuyor mu, üflüyor mu derler. Evet, hem okuyorum hem üflüyorum hem de kalbimi temiz tutuyorum diyeceksiniz içinizden. Bazı insanları düzeltemezsiniz. Bazı insanları insanileştiremezsiniz. İnsan görünümlü şeytan arkadaşlarla beraberiz maalesef. Bizimle aynı tabiatta yaşıyorlar, aynı alandalar ama işleri güçleri şer. Çünkü ondan besleniyorlar. O onları mutlu ediyor, o onları tatmin ediyor. Böyle insanlarla beraberiz maalesef. Peki hocam ne yapacağız? Sabırla sebat edeceğiz. Sabırla çalışacağız ve onlara rağmen işimizi güzel yapmaya devam edeceğiz. Vallahi yok olup gidiyorlar. Sefil gidiyorlar. Dün akşam bir masadaydım. 30 yıl şoförlük yapmış bir arkadaşa şimdi aile hiç yüzüne bakmıyor. Acaba niye? Bütün aile suçlu, bir güçlü o mu? Hı?
Herkesin arkasından konuşan bir şoförsün. Ben de duyuyorum orada. Herkesin arkasından konuşursan senin böyle boş konuştuğunu bildikleri için seni ailenin içerisine tekrar sokmazlar. Şoför demek arkadan konuşmak, patronun açıklarını orada burada dağıtmak demek değildir ki. Senin bu halini bilen aile ailenin içine tekrar alır mı? Dua et, seni o mecliste çağırmışlar. <laughs> Mani olmamışlar. Efendim bu İslam'la sığar mı? Bu Müslümanlığa sığar mı? Senin yaptığın sığar mı güzel abim? Sığar mı ya? Boş boş konuşmalar. Sana göre bana göreler. Cahillik başa beladır. Şoförün iyi olabilir ama ağzını tutmazsan başına bela olur. Her konuşulanı kaydedip sağda solda konuşursan kendini de yakarsın, makamı da yakarsın. Ama en çok sen zarar görürsün. Onlar şoförü değiştirir, sen referans bulup iş bulamazsın. Gördün mü? Sonra meclistekiler işte ailenin kendisine haksızlık yaptığını düşünüyor. Dua etsinler, aleyhine işlem başlatmıyorlar. Dua etsin. Herkes yaptığının bedelini bu hayatta öder. Kimse elindeki en kıymetlisini başkasına bırak. Kimse güzel malını, güzel insanını başkasına terk etmez. Ama karaktersiz insanlar, karakterli insanların yanında duramazlar. Bu üç başlığı unutmayalım. Anne babaya iyi davranalım, ömrümüz uzasın. Yalan söylemeyelim ki rızkımız daralmasın. Duayı elden bırakmayalım ki kaza, bela bizi bulmasın. Bugünkü sohbette böyle oldu. Herkesin her şeyin sahibi Rahman'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.